Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak 39.750 dolarlarda. Bugün videomuzun konusu Bitcoin nodu nedir? Bitcoin'in ekosistemi nasıl çalışıyor? Bitcoin fiziken ele alınır mı? Bunlara bakacağız. Bitcoin fiziken ele alınabilecek bir varlık değil. Tamamıyla yazılım kodlarıyla çalışan sanal bir varlık arkadaşlar. Sanal bir varlık deyince alışılagelmiş yatırım araçlarıyla beraber baktığımızda korkutucuymuş gibi oluyor. Aslında Bitcoin çok güvenli arkadaşlar. İşte altını, gümüşü ele alıp bakmak, dokunmak, evde saklamak gibi alışılagelmişin dışında ne oluyor? Dünya dijitalleşiyor, dünya evrim geçiriyor arkadaşlar. Bu süreç içerisinde de yatırım enstrümanları da evrim geçirecektir. Bitcoin en güncel, dünyaya entegre olan ve yatırım araçları finans içerisinde en dikkat çeken ve en güvenli ürünlerden bir tanesi. Fiziki olarak Bitcoin yok dedik. Fiziki olarak zaman içerisinde bilmeyen insanlar satım yapılsa da birçok işte en büyük olaylardan birisi de yaklaşık 30 milyon TL kadar bir hatta 30 milyon dolar herhalde Bitcoin Safiye diye bir olay vardı arkadaşlar. Bitcoin Safiye adı altında bir tane kadın işte onlarca yüzlerce insanı Bitcoin yatırımı ile ilgili finans sektöründe başarılı biri olduğunu tanıtaraktan birçok para toplayıp dolandırdığını gördük. Şimdi burada Ahmet'in Mehmet'in dolandırıcılık Bitcoin adı altında yapıp da kaçması zaman zaman içerisinde Bitcoin kaçtı gibi haberlerle, Bitcoin kaçtı gibi duyuntularla karşı karşıya kaldık. Bitcoin'i zaten arkadaşlar merkeziyetsiz bir yapı olmasıyla beraber de Bitcoin Ahmet'e Mehmet'e bağlı olmamasıyla en güvenli yatırım araçları içerisine giriyor. Fiziki olarak aslında Bitcoin'i temsil eden bu görüntü var da gerçek olarak böyle bir görüntü yok. Bitcoin'i tamamen temsilen bir sanal görüntüdür bu. Bitcoin aslında tamamıyla dijital bir asla sahtesi yapılamayan bir üründür. Asla sahtesi nasıl yapılamıyor? Bu konuya biraz daha girelim. Bitcoin nodu nedir? Bitcoin blockchain verileri merkeziyetsiz şekilde saklanan blockchain teknolojisinde en önde gelen unsurlardan bir tanesi. İşte blockchain teknolojisi merkeziyetsiz dediğimiz olay nasıl oluyor? Aslında birçok merkezin üzerinde dağıtık ağlarla toplanan Bitcoin nodu, yani doğrulayıcıların araya gelmesiyle dağıtık internet yapısıyla birçok server, sonrasında ilk başta gerekli olan bilgisayar ve sunucularla beraber bunlar arkadaşlar Bitcoin madencileri de deyiliyor. Bitcoin doğrulayıcıları var.
Dünyaya yayılım şeklinde Ahmet, Mehmet, işte Hans, Klaus gibi dünyaya yayılan isimler var arkadaşlar. Herkes bireysel bir şekilde bunu yapabiliyor. Belli şartları bir araya getirdikten sonra Bitcoin doğrulayıcı, Bitcoin üreticisi, Bitcoin madencisi diye geçebilir. İşte bir Bitcoin arkadaşlar Ahmet Mehmet'e gönderdi. Bunlar node yani üreticileriyle beraber hepsi, herkes kalem kalem bunları not alıyor. Otomatik bir şekilde gerçekleşiyor. Bitcoin'in sahtesini bir kişiden başka bir kişiye göndermek mümkün dahilinde değil. A borsasından B borsasına Bitcoin gönderebilirsiniz. Burada node doğrulayıcıları bunları onaylayacak ve teyit edecek. Dağıtık bir ağ yapısıyla onaylandıktan sonra gönderim gerçekleşecek. Ahmet'ten Mehmet'e Bitcoin geldiğinde bu Bitcoin'in sahte olma ihtimali yok arkadaşlar. Yazılımsal olarak denetlenir ve sonuç itibariyle giden Bitcoin'in gerçekçi ve gerçek mi Bitcoin olup olmadığını sorgulamak yazılımsal olarak mümkün değil. Yani gönderilen Bitcoin gerçekten net bir şekilde %100 doğrudur. İşte bugün doların, altının, gümüşün sahtesi ve gerçeği sorgulansa da eldeyken arkadaşlar Bitcoin'in sahtesi ya da gerçeği mi diye bir şüphede kalma olayı yok. Bunu da arkadaşlar Bitcoin nodları net bir biçimde sunuyor ve gösteriyor. Yani yazılımsal dünyanın bizlere verdiği kolaylıkla beraber Bitcoin'in sahtesi olmadığını öğreniyoruz. Fiziken Bitcoin'in temsili olan dijital göstergeler gördüğünüz gibi, bunun yanı sıra da temsilen işte plastik demirden yapılan ürünler var. Aslında piyasada bilmeyenlere işte bir Bitcoin 1 milyon TL gibi, sana 500 bine vereyim bunu, bana çok ucuza geldi, zamanında ucuza aldım, paraya sıkıştım gibi satışları zamanında yapıldığını gördük. Aslında Bitcoin'le ekosisteme uzak olduğundan dolayı kişiler dolandırılıyor. Bu zamanında altında, dolarda birçok yatırım enstrümanda yapıldığını görüyoruz. Yani Bitcoin geleceğin teknolojisi. Bitcoin ile ilgili hiçbir güvenlik zaafı yok. İnsanların sadece açgözlülüğü ve yapmış olduğu sistemden uzak hatalardan dolayı oluyor arkadaşlar. Bitcoin geleceğin en büyük varlıklarından ve en değerli varlıklarından olacaktır. Bitcoin blockchain üzerinde, aslında blockchain çok ayrı bir teknoloji. Blockchain'in en çok adının geçmesi kripto paralarla zikredilip ve kripto paraların entegre olmasından dolayı birçok sektöre fayda sağlıyor. Bundan dolayı da çok büyük kurumsal şirketler teknolojilerini benimseyerek işte kripto paralara entegre olduğunu görüyoruz. Blockchain teknolojisi dünyaya yayılmaya devam ederken de blockchain teknolojisinin para birimleri kripto paralar olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.